iki kırk iki promil alkollüsün. Neyin kan testi?
Kan testi, o cihazlar belki yanlış gösteriyor.
Allah Allah. Bak sen kaçmışsın polisten hastane diyorsun bana. Ne hastanesi?
Ama ben alkolün o kadar etkisinden değil.
Neyin etkisinden?
Benim ehliyetim yok. Alkol bir tane içsem gene alkollüyüm.
E tamam. E sen adli işlem görevlisin. Güzel kardeşim bak. iki kırk iki promil alkollüsün. Aracının muayenesi yok. Aynen. Alacaklar senden zaten. İmzala şurayı.
Komiserim ilgim bırakacak ya.
İmzala şurayı. Şu elini gösterdiğin yeri. At imzanı.
Plaka kimin şu on altı plaka?
Ya bu bir şey değil. Bak biz diğer arkadaşlara teslim ettik. Bu herhangi bir şey değil. Bak gördün mü?
Hı, teslim bu.
Abi bu
Ah.
Herhangi bir şey yok buna.
doksan bir otuz.
Evet, herhangi bir şey.
Şuraya.
Ehliyet iptal edilmiştir diye yazıyor.
Ya
Zaten olmuş şurası.
E,
ehliyetin zaten senin iptal ki senin.
İki nokta ya.
ehliyeti ben unuttum.
Şurası.
Oraya da imzala.
İki nokta şurası. Aynısı mı?
Aynı şey aynı. Aynı şey ikisi.
Ondan sonra evet, şurası.
Bunlar da trafik cezaları.
Söyle otuz dört B başka?
otuz dört ve kırk altı G.
Evet.
elli yedi lira kavşaklara.
Başka?
Bir de şuraya imzala. Aynısı. Bunlar hepsi aynısı ya.
Aynen. Tamam.
Burayı da imzala.
Otoparkı da al tamam hacı.
Aynısı da ben hiç okumadım ya.
Vallahi ben arkada yatıyordum.
Tamam, tamam vereceğiz tamam. Sen bir imzala şurayı.
Vallahi yemin olsun ben hiç haberim yok.
Ama arabayı otoparka
Demiyor musun ne yapıyorsun?
Vallahi
Ya
Polisten kaçılır mı ya?
ehliyet
araba senin üzerinde mi?
benim hiçbir haberim oldu.
Evet.
Tamam.
Buraya geldim ben daha haberim olmadı.
İyi. Tabii ya.